Son Osmanlı askeri Filistin'den çıktı çıkalı bölgede her şey kötüye gitmeye başladı. Birinci Cihan Harbi'nin hemen ardından Filistin topraklarına bakıldığında Yahudilerin nüfusunun toplam nüfus içerisindeki oranının yalnızca %10 olduğu görülür. Peki Filistinliler nasıl oldu da kendi topraklarında yıllar içerisinde mülteci konumuna düşürüldüler? 1880 yılından itibaren sistematik bir şekilde Avrupa'dan ve Amerika'dan Filistin'e göç etmeye başlayan Yahudiler bu göçe dini bir anlam yükleyerek yukarı çıkmak anlamına gelen Aliyah dediler. Kutsal saydıkları ve tarihi ana yurt olarak kabul ettikleri topraklara göç eden Yahudiler yıllar içinde nüfuslarını ciddi oranda artırdılar. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Filistin'e Yahudi göçleri daha da artarak devam etti. Göçlerle birlikte bölgede kendilerine zemin oluşturan Yahudiler İngiltere'nin 1917 yılında açıkladığı Balfour Deklarasyonu'yla amaçlarını ilan etti. Bildiride İngiltere açıkça Osmanlı'nın bir parçası olan Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulacağını söylüyordu. İsrail-Filistin çatışmasının başlangıç noktası işte buydu. Tarihin en karanlık isimlerinden biri olan Yahudi lideri Rothschild de o sırada İngiltere Siyonist Federasyonu'nun başkanıydı. Deklarasyonun ilanında onun payı da büyüktü. 1920'de Filistin'de sivil bir manda yönetimi kuran İngiltere, bölgeyi gönderdiği bir yüksek komiser vasıtasıyla yönetmeye başladı. Ardından Balfour bildirisine Yahudilere toprak edinme imkanı sağlayacak maddeler ekledi. Bu maddeler Yahudilerin bölgeye yerleşmesini hızlandırdı ve Yahudi nüfusu 1925 tarihinde 104 bine ulaştı. Göçle gelen Yahudiler bölgede İsrail'in kuruluşu için terör örgütleri kurarak Filistinlilerle çatışmaya başladı. Tüm bunlara karşılık Araplar da İngiltere'nin daha önce kurulacağına dair teminat verdiği bağımsız Arap devleti için harekete geçtiler. Dönemin Kudüs Başmüftüsü Hacı Emin el-Hüseyni, Arap direnişinin önde gelen lideri oldu. Ancak bölgedeki Müslüman aileler arasında yaşanan ayrışmalara karşı Siyonistler sistemli ve tutarlı bir politika takip ederek Filistin'de Yahudi nüfusunun ve toprak mülkiyetinin genişlemesini sağladılar. Bu sırada İngiliz yönetiminin bölgede sanayileşmeyi teşvik eden yeni vergi sistemi de Yahudilerin işine yaradı. Pek çok proje bilinçli olarak Yahudilere verildi. Bu durum bölgede Yahudileri daha da öne çıkardı. 1931'deki hesaplara göre Arapların %86'sı tarımla uğraşıp köylerde yaşadığı halde Yahudiler daha çok şehirlerde oturuyorlar, ticaret ve sanayiyle uğraşıyorlardı. 1933'te Nazilerin iktidara gelmesi üzerine Almanya'da Yahudi düşmanlığının artması sonrasında Filistin'e yeni bir göç dalgası daha başladı. Nazi zulmünden kaçanların başlattığı yeni göç dalgası sonucu 3 yıl içinde Filistin'deki Yahudi nüfusu Müslüman nüfusunun 3'te 1'ine yaklaştı. Bunu fark eden Filistinliler çeşitli örgütler kurarak mücadeleye başladı. Filistin direnişini hızlandıran olay bir zamanlar Osmanlı saflarında da savaşan Şeyh İzzettin el-Kassam'ın İngilizler tarafından 1935 yılında öldürülmesi oldu. Filistin direniş örgütlerinin faaliyetleri uzun yıllar sürdürülse de İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle Filistinliler için her şey daha da kötü hale geldi.
Savaştan sonra İngilizler 1920'de kurdukları manda yönetimiyle Filistin'de başarılı olamadıklarını, bu toprakların geleceği yönünde önerdikleri planların sonuç vermediğini ve Yahudi terörünün artık kendilerini de hedef almaya başladığını görmeleri üzerine konuyu Birleşmiş Milletler'e götürdüler. 1947 yılında BM'de hazırlanan ve kabul edilen rapora göre Filistin'in Araplar ve Yahudiler arasında taksim edilmesi görüşü benimsendi. Kararın ardından İngiltere 1948 yılında manda yönetimine son vereceğini açıkladı. Bunun üzerine Siyonist örgütler daha fazla kazanım elde etmek için harekete geçerek Deir Yassin katliamını gerçekleştirdi. Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere 254 kişi Siyonistler tarafından katledildi. Siyonistler Taberiye, Safet, Samak, Hayfa ve Yafa'ya hakim oldular. İngiltere'nin Filistin'den çekilmesinden birkaç saat önce Tel Aviv'de toplanan Yahudi Milli Konseyi yayımladığı deklarasyonla İsrail Devleti'nin kurulduğunu ilan etti. Amerika Birleşik Devletleri bağımsızlığın ilanından 11 dakika, Sovyetler Birliği de bir gün sonra İsrail'i tanıdıklarını açıkladı. İsrail Devleti'nin kuruluşu Araplar tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Ertesi gün Arap Birliği'ne bağlı Mısır, Ürdün, Suriye, Irak, Lübnan kuvvetlerinin Filistin'e girmesiyle ilk Arap-İsrail Savaşı başladı. Bu savaşta önemli askeri başarılar elde eden İsrail, egemenliğindeki toprak miktarını genişletti. On binlerce Filistinli topraklarını terk etmek zorunda kaldı veya evlerinden zorla çıkarıldı. Filistinliler İsrail'in kurulduğu 15 Mayıs 1948'i El Nakba yani felaket olarak anmaya başladı. 1948'den sonra İsrail'le bölgedeki ülkeler arasında yaşanan gerginlikler sonunda savaş olarak patlak verdi. 5 Haziran 1967'de başlayan 6 gün savaşlarında İsrail'in karşısında Mısır, Suriye, Ürdün, Irak, Suudi Arabistan, Filistin Kurtuluş Örgütü ve Lübnan bulunuyordu. Ancak savaşı kaybeden Arap ülkeleri pek çok toprağını da kaybetti. İsrail, Mısır'dan Gazze ve Sina Yarımadası'nı, Suriye'den Golan Tepelerini alırken Ürdün güçlerini Batı Şeria ve Doğu Kudüs'ten çıkardı. 1987 yıllarına gelindiğinde İsrail işgaline karşı ayaklanmanın kıvılcımları Gazze şeridinde başlayarak Batı Şeria bölgesine yayıldı. Protestolar büyürken İsrail ordusu çok sayıda Filistinli sivili hedef aldı. 1993'e kadar süren protestolarda can kaybı 1000'i aştı. 1993 yılı İsrail-Filistin sorunu için en umutlu yılların başlangıcı oldu. Barış süreci adımları atılarak İsrail işgal ettiği Filistin topraklarından çekilecek, Filistin ise İsrail'i tanıyacaktı. Washington'da Arafat ile Rabin'in attığı imzayı tüm dünya izledi. Bu adım savaşın en umutlu anıydı belki de. Ancak iki lider de kendi iradelerindeki grupları ikna ederek kontrol etmekte zorlandı ve barış sağlanamadı. 2000'li yıllarda İsrailli sağcı politikacı Sharon'un Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmesini Filistinliler protesto etti. İsrail 2002 yılında Batı Şeria'yı neredeyse tamamen işgal etti.
İsrail 2005-2006 yılları arasında ise Gazze ve Batı Şeria'nın bir bölümünden çekildi. Ancak Gazze'yi her konumdan abluka altında tutmaya başladı. Hamas 2006 yılında Filistin'deki seçimlerde oyların çoğunu aldı. 2008 yılında İsrail, Filistin tarafından atılan roketleri gerekçe göstererek saldırı düzenledi ve 22 günde 417 kişiyi katletti. İsrail askerleri 2010 yılında Gazze'ye yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine de baskın yaptı. 10 Türk vatandaşı hayatını kaybederken bu saldırı sonrası Türkiye-İsrail ilişkileri kopma noktasına geldi. 2014 yılına gelindiğinde İsrail büyük bir katliam daha gerçekleştirdi. 51 gün süren kara harekatı İsrail'in Gazze'ye saldırmasıyla başlamış, 2100'den fazla Filistinli hayatını kaybetmişti. 2018 yılında Donald Trump başkanlığındaki ABD, İsrail Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e taşıdı. Trump, İsrail'in başkentinin Kudüs olduğunu ilan etti. 1973'te Mısır ve Suriye'nin ani bir hareketle başlattıkları ve savaşın ilk dönemlerinde önemli ilerleme kat ettikleri Yom Kippur Savaşı'nın 50. yılında 7 Ekim 2023 tarihinde Hamas, İsrail'i şok eden bir operasyon başlattı. Hamas, Aksa Tufanı adlı operasyonun sebebini İsrail'in Mescid-i Aksa'da gerçekleştirdiği zulümler olduğunu açıkladı. Hamas, İsrail'in işgal ettiği yerleşim bölgelerine girmeyi başardı. Buna karşılık İsrail, Gazze'yi abluka altına alarak sivilleri vurmaya başladı. Amerika'nın da tam desteğini alan İsrail'in kara harekatı başlatıp başlatmayacağı konuşulurken savaşın nereye varacağı bilinmiyor.